Hepinize yeni videodan selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Bugünkü videomuz 2 adet olacak. Franco oynadık ikisinde de. İlkinde tank olarak Ranked'da, ikincisinde de full hasar yaptık Franco'yla. İkinci maçta rakipteki Kufra'nın ağzına sıçtım. Video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Karşının piklerini hemen göstereyim. Hanabi, Selena, Ruby, Silvana ve Angela. Bizde ise Granger, Lilia, Argus, Franco ve Gusion var. Yani bakalım. Bakalım, Allah büyük. Allah kerim diyelim. Bu arkadaş gitmiş direkt buff'ını almış. Bu arada sizlerden çok güzel geri dönüşler alıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. Haberiniz olsun. Hepsini de okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Canınızı yerim. Bu arkadaş burada. Bizde Granger var. Sen ağla lan yetim. Bana bak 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 bak. Bu arada ilk gün ilk maç, haberiniz olsun. Görüş veriyorum şu an. Sadece görüşteyim. Başka bir şey yapma niyetim yok. Kardeş bir beni bağla. Bir bağla bakayım sende ne var? Flash var. Tamam. Tamam. Tamam kardeşim. Hepsi orada. Ben tuttun mu? Gel. Ben de seni tuttum. Nasıl yapacağız o işi? Tamam, beni tuttu ama ulti gitti, şey attı. Granger attı. Granger niye öldü? Anlamadım. Neyse. Uf, dışarıdan da sesler geliyor. Allah sonumuzu hayır etsin. Hayır etsin hocam. Hatta tüh. Hocam burayı zorlama istersen. Ben bir base atıp geleyim. Kardeşim ölme. Bu arkadaşın 4.5K maçı var. Yani salmadı kimseye. Umarım iyi gider. Kaplumbağa var. Bizim Gus'umuzun canı yok. Kardeş gelir misin? Buradayım da hani ayıptır söylemesi. Aziz Allah, ezan okunuyor. Tamam, güzel. Yardım ediyordu herhalde. Kaplumbağa gitti, yapacak bir şey yok. Karşılığında şey verdiler. Neydi adı? Supportlarını aldık. İki kez öldü. Şimdi Ayaz mı, Athena mı, Fani mi? Direkt Ayaz alacağım. Ultim yok. Aziz Allah, Allah'ım ne güzel okuyor ya. Ultim henüz açılmadı. Ah be, tuttum ama gelmedi. Toplan buraya. Direkt bunu kesin. Direkt hiç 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 affetmeyin. Affetmeyin. Hata yapanı affetmeyin.
Gitme dostum oraya. Ultisi var o arkadaş. Tamam, o buff'ını alacak, aşağı oynayabilir. Hocam sana şöyle göstereyim. Geri çekildi. Buradan görüşe geçtim. Tamam. Haberin olsun. Bak geri çekil oradan. Ah güzeliz, güzeliz, güzeliz. İyi ilerliyoruz. Hard maç isteyenlere. Oğlum ya ben basılı tutacaktım. Yemin ederim ben basılı tutacaktım. Giremeyiz oraya. Giremeyiz. Heh. Hadi aldım. Öldüm ama. Öldüm. E niye o zaman beni zorluyorsunuz kule altına? Teşekkürler. Teşekkürler. Dur hadi hemen hemen bir yapayım. Teşekkürler. Tek arkadaş da gelmemiş zaten. Olsun. Olsun. Hemen Ayaz'ı yapıştırmam lazım. Yoksa bunların önüne geçemeyiz dayıcım. Ah be. O ne lan? Manyak herhalde Angela. Kaplumbağa bizim buff'ımız gidiyor. Oğlum buradayım. Güzel. Arkadaş da Selena'ya gitti. Güzel. Kaplumbağa gel. Kaplumbağa gel. Kaplumbağa gel. Kaplumbağa gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi aslanlar. Hadi. Hadi be. Güzel denedim. Güzel denedim de. Yardım edin o adama. Güzel. Çok güzel. Şimdi bu arkadaşın ultisi yok. Şu kuleyi açın. Hemen buradan <clears throat> şunu yapalım. Aldılar herhalde. Dönelim buradan. Gus'umuz minyona gitmiş. Burada bu arkadaş farmını alıyor. Bunu ben çaldım. Teşekkürler. Elimden geleni yapıyorum. Vallahi bakalım. Şimdi alayım son vuruşunu. 74 gold. Şimdi bir tık o Ruby'yi kesmemiz lazım. Gel hocam. Gel buraya. Evet. 4 kişilermiş, ona bir şey yapamazdık. O benim hatam da değil aslında, bilmem lazımdı orada olmamı. Bilemeyiz, bazı şeyler olmaz.
Gus çok kötü yakalanıyor. İkidir aynı şey oluyor. Dur bakalım. <clears throat> Granger bari sen o Hanabi'yi kastırma da dostum. Senden nasıl önde o? Çünkü farm atıyor sürekli. XP koridoruna gelmeyeceğim ya. Argus sen idare et orada. Yukarıda o ADC'yi kesmemiz lazım. Şimdi hadi. Hadi oğlum. Oho. Bir tane daha vur. Tamam. Bilmiyorum, ben yardıma gidiyorum da adamlar gelmiyor ya. Böyle bir şey yok. Şimdi oraya girmemen lazım. Yetişmeye çalışıyorum. Şu arkadan. Ya arkadaş ben ne zaman birini çeksem kimse benim yanımda yok ha. Vallahi ben böyle bir şey görmedim. Geber orada. Argus. Bir şey demeyeyim ya. Vallahi. Kule oynuyor. Kuleyi açtı. Kötü bir şey mi? Değil ama gerideyiz. Yani öyle gelmesi iyi olurdu. Hemen bir gideyim Gus'un yardımına. O adamlar burada değilse iyi olur. Tamam. Bunu çeksem bile kafi. Birazcık geç alsın. Başımızdan fazla. Aldı direkt bu arada. Silvana'nın hasarı güzel. Bir de direkt gökkıran çıkmış. Kes şunu. Tuttum. Tamam. Argus sen niye gelmiyorsun? Argus! Argus! Ya abi ben her gün bunları yaşamak zorunda mıyım? Argus! Dostum bak yeter. Yeter da. Gel. Kaç oldu?
Hey. Ya 2 dakika ya, 2 dakika bir mantıklı düşün ya. Bu adam nereye gitti? Ne esas veriyorsun ne bir şey. Her dakika her yeri takip edemem ki. Yetime bak ya. Burada biri var. Değil. Yokmuş. Toplan şunu keselim. Argus yine yok. Bak ben sinirlenince hata yapmaya başlıyorum. Argus yine yok. Bak Argus yine yok. Yani ben bir şey demiyorum ya vallahi. Bir şey demiyorum. Helal lan sana Gus. Helal lan sana Gus. Orayı sattılar. Bitti. Bitti orası. Lord'a girin. Lord'a girin. Allah Guscan. Eline sağlık dostum. Yani yapabileceğinin en iyisini yaptı orada bence. Ya saçma sapan oyun oynamayın Allah rızası için. Adam ayrılmış gitmiş, sen de gel. Ne pok var orada. Kule de açmamışsın zaten. Bir tane açtın yeter. Yeter. Onu zaten öne geçince açacağız biz. İstesen de istemesen de. Toplanın buraya. Gelmiyorlar ki abi. Tek başımayım. Abi nasıl gelmedi bu? Neyse. Gel bakalım buraya. Buraya al. Tamam. Şunu kesin artık. Kesin şunu da. Kesmiyor. Kes bunu da. Kes şunu da. Kes, kes, kes. Ha? Bu ya. Allah Allah. Yapacağınız bu kardeşim. Birlik beraberlik ya. Takım oyunu bu. Ya dedim diyor. <laughs> Adam güzel oynadı. Allah'ı var. Şimdi bir şey diyemem ama biz de hakkını verdik. Değil mi? Bu maç kısa sürdü. Güzel bir maç daha ekleyebilirsem ekleyeyim ya. Hemen bakalım ne yapmışız, ne etmişiz.
8.1 KDA. MVP'miz de Lily olmuş. Eline koluna sağlık herkesin. Argus hariç. Bir kere gel ya. Bak ya, takıma katılım oranına bir bakın Allah rızası için. Takıma katılım bak bak %15. Oha yani. Neyse. Hadi diğer maça geçelim. Evet geldik geldik. Selamünaleyküm babalar. İkinci videodan selamlar, saygılar, sevgiler. Şimdi hocam hemen dolaşımdan bu sefer hasar yapacağız. Bu sefer de klasiğe geçtik. Çünkü yoruldum. Yoruldum. Vallahi yoruldum. Ben üstümü başımı yırttım. Olmuyor. Vallahi ya. Allah Allah. Merhaba merhaba merhaba. Hocam tamam, sakin. Sakin sakin. Hepsi senindir. Kufra'da bunda ne var? Şundan güzel. Şimdi hocam karşının ormancısı Gusion. O ne lan? Oğlum. Şuraya gelmiş. Sen bana base mi atıyorsun? Vallahi ben seni mahvedeceğim. Sen bekle hele. Nota girmişler oraya. Siktir git. Göt verin. Uş. Bu neydi lan? 4 kaplumbağa. <clears throat> Bizimkiler suyu açtı. Kusura bakmayın. Şimdi hocam kaplumbağa almamız lazım. Önceden gireyim de buraya görüşümüz olsun. Maksat zaten hasar yiyeceğiz. Hocam hani orada zorlanmasak mı? Hadi. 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 Nasıldır? Mal. Kesin lan onu. Gelirse alırım onu. Muhammed abim videodayım. Ulan abi bunlar beni kanser edecek. Bunu ultileyebilir miyim? Ultileyemedik. Burada. Ya burada ya da yukarı gitti. Tam yukarı gitmiş.
Nasılmış? Yam yam. Vallahi ses geliyor, hakkınızı helal edin. Gel bakın buraya. Gel bakayım. Hayırdır oğlum? Tipsiz yam... Neyse. Sinir ettiler beni ya. Base atayım geleyim. <laughs> Neyse. Canlar sizlerden güzel bir beğeni bekliyorum. Vallahi beğeniniz, yorumunuz benim için çok önemli. Canınızı yerim. Hemen devam edelim. Hayırdır oğlum? Bir base atamıyor gibisin artık. Hocam. Bunun şeyi yok da. Gel bakayım hocam. Bekle, bekle. Saldır bana. Direkt yapıştır. Dur şuna bir base atayım. Ayıp olmaz. Kaplumbağaya girelim. Hemen. Hadi be. Slow yedi o. Slow o yedi benden. O benden yedi. Onun daha kaçışı yok. Onun daha kaçışı yok hocam. Burada Gus var mı? Gus yok. Hadi. Hadi. Yetime bak. Oğlum senin var ya. Seni morartırım ha. Haberin olsun. Pezemek. Oğlum minyon. Ya bu minyonun var ya ben yıllardır çözemedim ha. Bir cinstir ha. Normalde tutmaz. Çıkmamız lazım buradan. Kesin bunu. Şöyle. Oh. Hadi. Hadi onu da kesin. Harikasınız be. Tamam çık hocam hadi. Çok iyisin dostum be. Eline emeğine sağlık. Gördün mü? Gördün mü? 0-5. Gustif. Haklıdır. Haklıdır Gustif. Oğlum.
Hayırdır? Öldüğün gibi. Flash'ım yok. Ultim yok pardon. Geliyorum. Ot oynadım orayı hızlı bir şekilde. Uy, helal olsun. Eline emeğine sağlık dostum. 0-6. Gel bir seni bir 0-10 falan yapalım. Gel. Tipe bak. Yapmayın oğlum, yapmayın. Birini kestiğinizde götünüz başınız ayrı oynamasın. Harbi. Bir de benim ismimi görüp zaten genel olarak bunu ben yaşamamın sebebi isimden dolayı. Omar YouTube yapıyorsun, adam maymuna dönmeye başlıyor. Hayırdır oğlum? Guinevere'in ultisi yok, doğru. Ben de ultim yok. Ama Gus öldü. Burada biri var mı? Bak burada büyük ihtimal biri var. Benim ultimi aldı. Bekle. Reddeymiş, evet. Yaklaşır mı? Ah be! Bebeğim gelmiş, hoş gelmiş. Şimdi hocam bir tık geri çık bakayım oradan. Bunu ben ultileyim de. At yapıştır ona ultiyi. Geber. Arkadan Guinevere geldi. <laughs> Çok güzel kesmedi mi bu arada? Çok kötü oynadım orayı. Farkındayım. Hadi be. Lord'a girin. Bu su tekler miyim? Tekler gibiyim. Ama ultisiz hayat. Hayatta kesemem. Buraya bir geçeyim. Beni görmemişse iyidir. <clears throat> Aha. Burada bir şey gördüm. Kestim. <laughs> Oh, canıma değsin. Artık Gus yok. Hadi. Kesin lan. Oğlum nereye gitsek sıkıntı. Ha tamam, Lord'u aldık mı? İyi bari. Agam ölme de. <laughs> Kufra 08 gel lan. Seni 0 girme oraya, girme oraya.
Benim ultimi aldı yine. Manyak herhalde. <laughs> Burada biri var mı? Yok. Aşağıda Gus var. Kesin lan şunu. Oh. Geber lan. Kesin şu adamı. Kaç kaç gidiyorsun? 0-9. Hayırdır? Hayırdır oğlum? Hı? Hı? Gus burada. Çıkardık onu orada. Evet, güzel. Şöyle hemen güzelinden bu midi de açalım. 3 3 14. Ah be! Kafa atmadı. Bebeğim kanala gelmiş. Vay senin canını yiyeyim ben ya. Çıkın oradan. Ama şimdi ulan nasıl tutmadı? Onu tutması lazım mesela. Öyle yerlerde tutması gerekiyor. Atmayacağım ortaya. <laughs> Az daha yine fail oluyorduk. Hadi bir dakika, bir dakika. Şöyle arkadan. Hadi. Tuttu vallahi, bu sefer öldüm. Tuttum. Öldüm. Bizimkinin ultisi var. Güzel. Ayaz tamam. Ayaz sen almadın mı? <laughs> Elimsiz bir tamam, özür dilerim. Şimdi almayacaksan niye demedin, alırdım. Ya pardon. Pardon ya. Pardon. Haklı adam. Özür dilerim, özür dilerim. Ama yine almayacağım. Alır mısın? <laughs> Dur yaz. Alır mısın? Uhu. <laughs> Teşekkürler. Eyvallah kardeşim. Şimdi hocam. <laughs> Var mı oğlum öyle bir dünya? Var mı? He? Aa! <laughs> Öldük. Neyse uzak tuttuk en azından. Hop! Güzel. Çiçek gibi oldu. Ana videodayım. <laughs> Annem diyor Emo. <laughs> Dur şu telefonu şarjdan çıkarayım, yine donma kasma. Oo yine başladık, yine başladık. Toparla kendini, toparla kendini. Hı. Tamam güzel. Güzel hocam. Gustife bak. Harbi Gus çok güzel oynuyor. Eline kardeşim, eline kardeşim. Eline sağlık. Oğlum telefon donma. Tamam sakin ol. Oy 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 ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Yürü yürü ya Allah ya Allah. Oğlum bence Franco Diff de neyse bir şey demeyeceğim. Ben yokum orada. Neyse bitti herhalde. Oh. Bal gibi oldu, bal gibi. Hocam elimize emeğimize sağlık. Hemen bir bakalım ne yapmışız, ne etmişiz. 8.3 KDA full hasar yapacaktık sözde. Yine support olduk çıktık ya, böyle bir şey yok. Ama güzel oynadık bence. Hakkını verdik. Yani o yetim kaç defa ölmüş? 0-11. <laughs> Puh. Sıfatına tükürdün mü? Bir daha ya gelip bana öyle base maze atmayın, tamam mı? Hadi öptüm, öptüm gözlerinden. Dostlarım eğer ki hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Vallahi beğenileriniz benim için çok önemli. Yorum da atmak istiyorsanız yorum atın. Canınızı yerim. Allah'a emanet olun. Bay bay.